Şampiyon olmayacağım anlamına gelmiyor. Hem oğlum zaten siz de berabere kalacaksınız. Son anda kazandınız. Geçtiğimiz sezonlarda lige hep iyi başlayıp kötü bitiriyordum. Ama bu sezon lige kötü başladım. Yani beyler evet siz söyleyin. Yani yine şampiyon olamayacak. Ya oğlum çok kafaya takma ya. Zaten kafaya taktığın için şampiyon olamıyorsun. Bak yanındaki Trabzon'a geçen sezon hiç kafaya takmadı ve şampiyon oldu. Yani fazla kafaya takmazsam şampiyon olabilir miyim? E tabi şampiyon olursun oğlum. Beyler pardon pardon benim telefon arıyor pardon. Ne transfer mi? Çok büyük bir yıldızı satın mı alacağız? Oyuncunun baş harfi B ile mi başlıyor? Lan oğlum Allah'tan Mertens'i aldık. Bunlar Bernardo Silva'yı mı alacak acaba? Beyler Batshuayi ile görüşmeler başlamış, transfer çok yakınmış. Sen bence de şampiyon olma, tamam mı? Ya geçen sezon Batshuayi kazmasından ne çektim ya. Onun yüzünden Ziraat Türkiye Kupası'ndan elendim. Hey Beşiktaş dinle. Gelecek sezon Batshuayi'nin Fenerbahçe'de oynadığını, Fenerbahçe'ye şampiyon yaptığını, gol kralı olduğunu ve derbilerde size karşı hat-trick yaptığını düşünsene. Evet bu sevdiğim kızın geri dönmesi kadar imkansız bir şey.
Oggi hanno fatto bene.
Neyse ikinci hafta fikstürümüz gelsin. Evet Trabzon seninle başlayalım. Hocam temizinden bir üç puan görüyorum ben. Ve ardından gelen şampiyonluk çok hayal kuruyorsun ya. Lan Mertens arıyor, ne alaka lan? Az önce Trabzon'un dediğine ben bile güldüm. Lan ben de bir şey sandım ya, kapat. Hocam çok ayıp ediyorsunuz ya. Bu arada Ronaldo'yu almamıza çok az kaldı. Tabii ki de gizliliği koruyoruz. Şu an beni kimse duymuyor değil mi hocam? Hocam, hocam sesiniz kesildi hocam.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Demek gizli gizli Ronaldo'yu alıyorsunuz he? Yo o bizi alıyor.
Anasının...
Neyse konuyu fazla dağıtmayın. Dediğim gibi temizinden bir üç puan hocam. Aynı şekilde ben de temizinden bir üç Aynen puan. Temizinden kaleciye dayamasız bir üç puan.
Rezillik ya.
Sahi Gomis o maçta niye öyle yaptı?
Ben buna cevap veremem.
Ya yok kanka ondan değil. Derbi maçında Altay'ı oynatmamak için söylüyorum.
Rezillik ya.
Ya tamam yeter, konuyu dağıtmayın artık. Evet Fenerbahçe Kasımpaşa maçında ne görüyorsun? Aynı şekilde ben de temizinden bir üç puan görüyorum hocam. Tabii kaleciye dayamasız bir şekilde. Kes. Evet Beşiktaş sen ne görüyorsun?
Sakin ol.
Beyler ben pek umutlu değilim ya. Lan benim de telefonum arıyor. Alo kimsin? Weghorst kanka şey diyecektim, sen az önce ne dedin? Ee, şey pek umutlu değilim dedim. Yani takımında benim gibi biri varken bunu söylemen gerçekten kalbimi çok kırdın. Ben aslında öyle söylemek istememiş. Lütfen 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 daha fazla devam etme çünkü inanırım.
Oggi hanno fatto bene.
Bir de sen neredesin, kaç gündür seni göremiyorum. Şey e, şey Adana Demirspor beni davet etti de o yüzden şu an Adana'dayım. Adana kebabı diye bir şey verdiler var ya lan, Almanya hikayeymiş lan. Dur dur hatta seni Adana Demirspor'a vereyim, o seninle konuşsun. Ver bakalım ver. Ligin ayarlarıyla oynayacağız nerede? Neyse beyler, umarım hepimiz güzel bir hafta geçiririz. Beşiktaş geçen PES oynamaya gittik. Niye sen gelmedin? Kanka yemin ediyorum hanım evde bırakmadı ya. Oğlum sen de niye söylüyorsun ki? Gizli gizli çıksana. Bunun geri dönüşü de var yalnız. Bana hemen Antalyaspor'u bağlayın.
Peki efendim, hemen bağlıyoruz.
Alo, siz kimsiniz? Benim kim olduğumu boş verin. Sadece dinleyin. Lütfen yukarıya bakın. Yıldız göreceksiniz. O yıldızlar kaydığı zaman insanlar dilek tutarlar. Ama genelde hayatları kayacak olan insanlar dilek tutarlar. E yani ne demek istiyorsunuz? Bir dilek hakkınız var.